Ee, Süreyya Üzmez'le de buluşalım bu hafta. Ramazan'a özel bir tarifle karşınızda.
Ramazan ayı geldi. Ramazan ayında Türk halkı pek balık tüketmez. Ülkemizin her yeri besicilik açısından cennet. Özellikle Kars bölgesi e, müthiş ürünler veriyor. Biz bu hafta Ramazan ayına Kars bölgesinde iftar sofralarında eksik olmayan bir yemek de gireceğiz. Yemeğin adı,
Bozbaş.
diğer adı.
Diğer adıyla da piti.
Özelliği yanında nohut olması, haşlanmış nohut bir gün önceden. Bir de e, yandaki fırında yapılan e, lavaş şeklinde tabanında pide olması. E, dolayısıyla oldukça doyurucu bir yemek. E, tabii kuzu inci de var burada, görüyorsunuz. Protein miktarı oldukça yüksek bir yemek. Biz geleneklerimizi yaşatmak zorundayız. Gelenekle yenilik baş başa gitmeli. Anadolu mutfağı gerçekten dünyanın en iyi mutfaklarından birisi. Son yıllarda iyi bir atak var. Çok mutlu ediyor beni bu. Bu yemekte nohut var, kuzu incik var, domates var, biber var, tuz var, zerdeçal var, sarı kök diğer ismin, kuyruk yağı var.
Bıçak yardımıyla kuyruk yağımızı çektik. Tabanına yerleştiriyoruz. Sonrasında ıslatmış olduğumuz nohutumuzu ekliyoruz. Hemen bir tane incimizi içine bırakıyoruz. İki kaşık tuz. Şöyle bundan bir kaşık yeterli oluyor. Yapılışı da aslında basit. Şöyle suyumuzu şöyle ilave ediyoruz. Yağlı kağıdımızı üstüne bırakıyoruz.
Folye yiyecek maddesine sirayet etmediği için, değmediği için sıkıntı yok.
Tabii. Tabii tabii değmediği için bir sıkıntı olmuyor efendim.
Evet. İşte kim demiş Türk mutfağında sunum yok diye, görüyorsunuz. Bakın Anadolu'nun en doğusundaki Kars'ta e, yöresel ürünlerle ne güzel bir sunum yapıyorlar. Kendine özgü. Çok güzel.
İlk önce suyunu şifa niyetine çorba diye ayırıyoruz.
Kars'ın, Ardahan'ın, doğu illerinin iftar sofralarında baş tacı ettiği bu kadar güzel, doyurucu bir yemek piti. Tam beş beş.
Allah Süreyya Bey, sizi de özlemişiz. Ee, sizin o, o güzel yeme içme kültürünüzü çok değerli buluyorum. Evet. Denizlere olan e, ilgisi ve o balıklara olan ilgisi, alakası. Bizim üç tarafı denizlerle kaplı bir ülkede yaşıyoruz ve Balıkçılık Bakanlığımızın olmaması konusunda mesela Süreyya Bey her zaman e, şey serzenişte bulunur.
Değil mi? Öyle bir derdimiz yok ki bu denizlerimizi koruyalım diye.
Evet. Denizi koruyalım, toprağı koruyalım, e, ormanı koruyalım.